Abi bura müsait mi?
Gelebilirsin oğlum.
Patron selamünaleyküm.
Eyvallah yeğen. Aleykümselam kızım, buyur.
Abi bana iş lazımdı da burada çok kazandıran.
Yani burası pek sana göre bir yer değil gibi duruyor ama emin misin burada çalışmak istediğinden?
Evet eminim eminim.
Gel benimle, beni takip et. Bu kapılarda script eklememişler de oğlum. Sen kaç yaşındaydın bu arada?
Ben on sekiz çıtır.
Buyur kızım gel. Geç şöyle şeyin içine.
Abi bir şey olmaz değil mi burada? <laughs> Abi iş ne peki?
Yok yok bir şey olmaz reis, ne olacak ya.
<laughs>
<laughs> Abi iş hayırlı bir iş ya.
Ben hemen, ben hemen başlamak istiyorum işe ya.
Hayırlı bir iş, sıkıntı yok.
Ya para lazım.
Hemen hemen başlayacaksın. Sen oraya geç, hemen anında baş... Oğlum buraya geleceksin şöyle, oraya çıkmayacağım bak. Buraya gelip hop. Oğlum oradan değil bak. He. Tamamdır kardeşim, sen orada bekle, ben hemen geliyorum, tamam mı? Çok para kazanacaksın bak, çok para kazanacaksın.
Tamam.
Milyoner falan olacaksın yani.
Tamam.
Salak amına koyayım. Kardeşler E S C aktif. Heh, şöyle gönderdik sarı sayfaları ilanımızda. Abla sen ne yapıyorsun burada? Dostum merhabalar, burada mısın? Dostum.
Efendim dostum.
Sen müşteri miydin ya? Bir müşteri bekliyorduk ama. Ha değilsin.
Mekan bizim.
Mekan direkt sizin mi?
Hı hı.
Bu alttaki sahibiyim diyor ama altta bir tane hanımefendi. At, beni de işe aldı hatta kendisi. Sen eminsin değil mi buranın senin olduğundan? Aa yandı amına koyayım. Vallahi reis içeride biri var, dans mans ediyor hatta ya. Beni gel seni işe alayım dedi, beni buraya çağırdı. Heh burada kendisi. Bak dans ediyor falan, bir şeyler yapıyor.
Selamünaleyküm yakışıklı.
Aleykümselam.
Evet buyur, ne istiyordun?
Yavaş kokla. Hiçbir şey.
Oo.
Bakayım dedim bakalım ne yapıyorsunuz burada diye.
Ha. Abi ben burada çalışıyorum ha.
He. Çalışıyorum. Mekan seninmiş. Yavaş çek içine.
Ha. Abi çok yakışıklısın.
Eyvallah eyvallah.
Ben bu arada Lara, memnun oldum.
Ey.
Memnun oldum. Ben de Necmi.
Oo memnun oldum.
Az daha çekersen bak.
Reis sen iyi misin ya, hasta falan mı oldun yoksa?
Çekecek mi burnun kalmayacak.
Gel geçelim şöyle ya.
Beyler video ufacık bölüyorum. Eğer hala video like atmadıysan ve kanala abone değilsen hemen şu tam ekrandan çıkıp bir like'ını yapıştırıp bir de abone olursan çok mutlu olurum. İyi seyirler.
Gel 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 gel.
Hanımefendi bize bir saniye verin, biz bir konuşalım abiyle.
Ha tamam.
Abi bu senden galiba elekt- elektrik <laughs> elektrik aldı galiba.
Sen bunun hanımefendi olduğuna emin misin amına? Ona bu nasıl hanımefendi? Yarra var lan bunun. Sikli bayan bu.
Ne bileyim abi. Abi ama bu senden elektrik aldı, şimdi bir gitmek lazım. Bakalım ne yapacakmış, bir bakalım.
Ona bir ceyran veririm aklı durur da.
Ya tamam, bir şey olursa ben yanındayım abi, sıkıntı beraber hallederiz en kötü. Ha buyur, sen bizi nereye götürüyordun?
Ha abi gel gidelim başlayalım işimize ya.
Ne işi
Bir
Tabii tabii.
lan?
şöyle üst kata ya. Yok aynı iş ya.
Kimin meselesi?
Trendyol işim yoksa?
Adam koydu.
Reis aşağı
Ha gel
Ananı sikeyim.
aşağı gidiyoruz galiba.
gel gel gel.
Nasıl iniyorduk lan aşağı?
Reis olur nasıl olmuyor ya?
Lan ne
Emin misin olmadığını?
Ben de olmuyor ha. Yok gözüküyor normalde de.
O yerdeki beyaz şey çalışmıyorsa şey yapman lazım, biliyor musun onu? Nasıl söyleyeceğim ki ben sana reis şimdi onu ya?
Ne bileyim anlattım düz gitsin.
Abi şöyle başla.
Ya şu F sekiz, F sekiz kasına bas kanka.
Hı.
O, o şey çalışmıyor değil mi? Görüyorsun ama yerdeki beyaz şeyi.
Beyaz şeyi gör, beyaz bir şey var ama yerde ışık mı yoksa o şey mi?
Hı hı. Tamam tamam. Onu kullandırmak için şey yapman lazım bak. Bu F sekizden launch var ya kanka, oraya bas.
Ee,
Orada S P'ye gel.
evet.
Oradan story modu açman lazım o blipler çalışsın kanka. <laughs> Kanka adam <laughs> G T A beşi açtırdı.
<laughs> Oğlum.
<laughs> Vay, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım.
İyi dostum sen.
İyiyim iyiyim. Gelin içeri geçelim isterseniz, siz içeride ağırlayalım.
Geçelim. Arabaları çekmezler inşallah.
<clears throat> Yok yok. İsminiz neydi bu arada?
Chris.
Chris gay mi?
Chris. Memnun oldum.
Hı hı.
Rambo bende.
Memnun oldum. Rambo Okan mı?
Yok, Rambo Tufan. Size bir şey ısmarlayayım, içecek.
Ben bir şey almıyorum, teşekkürler.
Tabii siz buyurun kaynaşın isterseniz. Şu arkadaş da sizi bekliyormuş, öyle söyledi. Chris Bey'i bekliyorum dedi. Bu
Kendisi inek galiba.
Abi şöyle alayım sizi, buyurun gel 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 gel.
sizden bir elektrik aldı galiba Chris Bey.
Alayım şöyle, gelin gelin gelin.
Görüşmeyin.
<laughs> Siz bir görüşün isterseniz içeride.
Onno.
Abi John bir baksın bakalım ya.
Abi dur abi, nereye gidiyorsun, gel abi.
John. John geç John.
Abi gel alayım ya, gelin gelin.
Ya hanımefendi, hanımefendi sizle görüşmek istiyormuş ama
Uğur sen geç Uğur.
Şimdi hani işimizi
bir, bir görüşün isterseniz.
Efendim abi?
bitirelim, iş görüşmemizi bitirelim.
Uğur bak seni çağırıyormuş.
Tamam
İnek
Ha,
Abi iş görü...
hanımefendi.
Abi ben seni istiyorum,
çağırsın gelsin. Gel gel.
Bak bak ar- ben
gel abi.
Gel gel gel.
ona el
Gel
Abi çok
verdim ben ona.
ben varım gel.
yakışıklısın abi.
bel, belki önemli bir şeydir ama.
Ben ona el-
Hani
Gel gel mö mö.
benim
tamam gel hadi. Abi şimdi.
Verin ben pantolon alam.
Abi. Abi.
Boğazımı bırak, boğazımı bırak, boğazımı kardeşim.
Abi.
Yok yok istemiyorum kardeşim.
Abi.
O elini çek bir o elini.
Abi ne yapıyorsun? Oo.
Eli, elini patrondan bir çek.
Abi hoş geldin ya.
ne oluyor ya?
Boğazımızı falan tutuyor ya. Anlamadık biz de ikide bir.
Abi iş görüşmesi. Abi gelin iş görüşmesi.
<laughs> Eyvah eyvah, buradan mı çıktınız?
İnek seni döverim ha.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Dostum uzaklaşacak mısın?
Dostum ne yapıyorsun inek? Oha ineğe bak,
Ay.
Ateş etme.
inek.
Oh.
Oğlum düzgün durun bak.
<laughs> Abi.
Abo.
Kanka ben bunların kafasına sıkıp devlete çıkıyorum.
İnek bak düzgün dur.
Abi ineğe bak ya. Ah. Abi ben bir şey yapmadım, ben buranın şeyiyim.
Tamam.
Üstüne bakayım mı patron?
Patronu aldım, vururum
Kurban kesiyoruz.
Lan.
vururum vururum, gelme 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 vururum gelme vururum gelme vururum.
Bırak kardeşim bırak. Neyle vuruyorsun amına koyayım? Elinde silah yok bırak.
Benim benim emanetle emanetle vuracağım.
Keserim boğazını. Bırak keserim boğazını.
Hiçbir şey yapamazsın.
Elimde bıçak var bırak keserim boğazını.
Yok yok yok, ben rehin aldım seni. Ben rehin aldım seni. Seni rehin aldım şu anda. Oo. Oo.
Aha.
Açıl açıl.
Oo, çok sıkıntılı bir durum. Neyse abi, ben quit kasını kullanıyorum, hadi görüşürüz.